Selamlar efendim. Yine bir salı gününde beraberiz. Parayı ne yapalım da bu hafta yine parayı ne yapacağımızı konuşacağız. O kritik haftaya geldik. Geçen hafta bahsetmiştim. Cuma günü S&P'nin bir not kararı vardı. Oradan herhangi bir karar çıkmadı. Çıkmayabilir. Bunun bir anlamı yok. Bu hafta da yine dün diploma davası vardı Ekrem İmamoğlu'nun. O ertelendi. Onda bir sıkıntı yok. Onun dışında başka gelişmeler var. Onları şimdi konuşacağız. Bir de tabii ki biliyorsunuz Perşembe günü Merkez Bankası'nın faiz kararı var. Faiz indirim beklentileri gittikçe düşüyor, azalıyor. Hatta faiz indirimi beklemeyenler de var. Bence de olmayabilir. Yine onu konuşacağız. Cuma günü de CHP'nin kurultay davası var. Yani oldukça hareketli bir haftanın içinden geçiyoruz. Aynı zamanda altın fiyatlarında muazzam bir volatilite oluşmaya başladı. Bir gün %2-3 yukarı giderken bir gün %2-3 aşağı doğru gidebiliyor. Cuma günü bir düzeltme hareketi mi başlıyor demiştik ama pazartesi toparladı. Bugün tekrar aşağı doğru gidiyor. Genel itibariyle bu tarz parabolik artışlarda bir yerlerde tepe yapacaksa ve düzeltme yapacaksa o tepelerde volatilitenin, o dalga boylarının yükseldiğini görüyoruz. Yine öyle zamanlardan geçiyoruz. Grafikte de az sonra bakacağız. Şu anda an itibariyle 21 Ekim Salı saat 13.21 altının ons fiyatı 4256 dolar, %2.30 aşağıda. Aynı zamanda gümüş de %4.5 aşağıda, neredeyse 50.15, %5'e kadar düşmüştü. Gümüşün volatilitesi biliyorsunuz daha fazla. Geçen hafta da ya da önceki hafta söylediğim gibi, hatta bizim diğer yayınlarda Özgür Hatipoğlu'yla uluslararası yatırım yayınında konuştuğumuz gibi ortalamalardan bu kadar uzaklaşan bir finansal enstrümanın en azından bir o ortalamalara yaklaşma adına ya yatay bir seyir ya da bir düzeltme yapması normal karşılanır. Evet, az sonra grafikten bakacağız altının durumuna da ama onun dışında bizim Borsa İstanbul'da da hareketler var. Ona da bakacağız. Bir de size bu hafta, geçen hafta bahsetmiştim ama çok fazla soru geldi. Hakikaten bazı yatırımcıların durumlarını tekrardan gözden geçirmeleri gerekiyor bence. İki tane fon var biliyorsunuz. Biri TLY, biri DFI. O fonların içeriklerini ve neden mesela DFI'nin düştüğünü ve TLY'nin de benzer bir duruma gelip gelmeyeceğini, serbest fonların risklerinin ne olduğunu ve içinde tuttukları hisselerin akıbetlerinin ne olduğunu size az sonra göstereceğim. Bu arada bu fon demişken bu bölümümüzün sponsoru Fonmap'e de teşekkür ederim. Biliyorsunuz geçen hafta bahsetmiştik. Fonmap özellikle yapay zekayı kullanarak yatırımcıların karar vermesi konusunda oldukça yardımcı oluyor. O yapay zekayla nasıl fon bazında analiz yapılıyor, nasıl piyasa analizi yapılıyor ilerleyen aşamalarda yine size göstereceğim. Şimdi bu altının grafiğine bir bakalım. Evet, bakın bu ekranda gördüğünüz altın grafiği. Dediğim gibi bugün işte az önce söylediğim <laughs> üzerinden 6-7 dolar yukarı gelmiş. Yani çok hızlı hareket ediyor. Onu söylemek lazım.
Şimdi zaten şurada yatay bir durum söz konusuydu ve hatırlarsanız bu kanalın izleyicileri hatırlayacaklardır. Burada bir yükselen üçgen vardı ve biz hep o konuşma, yani şuradan bahsediyorum yükselen üçgen derken, hep o konuşmalarımızda efendim yükselen üçgen ne tarafa doğru kırılırsa en azından üçgenin bir kenarı kadar yukarı gider diyorduk ama ondan da daha fazlasını gitti. Şimdi bu yanında gördüğünüz şeyler de ortalamalar. En alttaki ortalama 100 günlük, bir üstündeki ortalama efendim 50 günlük, bir üstündeki de 20 günlük. Dolayısıyla 20 günlük ortalamasından bile bu kadar uzakta olan bir enstrüman doğal olarak bir düzeltme hareketine girebilir. Girebilir diyorum çünkü hakikaten bunları bilmek çok kolay değil. Ama bakın şurada zaten söylemek istediğim şey şuydu. Şurada son 4 gündür şu mumların boyunun ne kadar yüksek olduğunu, aşağı yukarı nasıl fitiller olduğunu görüyorsunuz. Yani demek ki bu kadar geniş bir bandın içinde hareket etmiş. Yani cuma günü en yüksek 4380, en düşük 4187. Yani nereden baksanız 200 dolarlık bir bandın içinde hareket eden bir enstrümandan bahsediyoruz. Onun için bir kere eğer altın cinsinden falan borcunuz varsa öyle şeyler yapmayın. Bugün bir arkadaşımla konuştum. Altın borcum var, ne yapayım diye. Altın borç alınmaz. Yani sizin finansal enstrümanın eğer akıbetine ilişkin elinizde bir kuvvet yoksa ve onun da nereye gideceği belli değilse o cinsten borç almamak lazım. Onun için bir kere altın cinsinden borcu olanlar hiç seviyeye falan bakmadan borçlarını kapatsınlar. Buradan altın alınır mı sorusunun cevabı da ben olsam buradan altın alma konusunda 3 kere düşünürdüm. Altınlarımızı satalım mı sorusunun cevabı o portföyünüzde altının ne kadar yer oluşturduğuna göre değişir. Atıyorum portföyün yarısı altınsa belki onun yarısını bir miktar en azından düzeltmeyi beklemek üzere satmakta fayda olabilir. Tabii ki bu benim fikrim. Gümüş için de benzer şeyler geçerli. Tabii ki bunu kısa vadeli konuşuyoruz. Eğer uzun vadeli tutacaksanız o sizin bileceğiniz bir şey deyip altın konusunu bu şekilde merak edilen şeyleri söylemiş olalım. Şimdi gelelim borsamıza. Gördüğünüz gibi efendim işte ikili tepe mi yapacaktı, o mu olacaktı, düzeltmesi nereden yapacaktı falan derken hakikaten ikili tepe oldu ve borsa ta buralara kadar, yani 10 binlere kadar geldi. 10.079, 10.070'lere kadar geldi. Ta 11.500'lerden. Şimdi daha önceden çizdiğimiz bir bant vardı. O bandın oradan dönmüş gibi gözüküyor. O bandı niye çizmiştik? Çünkü daha önce ta burada, yani yılın başında 3 kere gelip zorlayıp geri döndüğü yer, yani o zaman direnç olarak çalışan yer şu anda destek olarak çalışmış gibi gözüküyor. Yani bir ehemmiyet vermek gerekir mi? Bilmiyorum. Buna bir bakmak lazım. Çünkü neden bakmak lazım diyorum. Mesela dünkü o coşkulu alım hareketine ben açıkçası çok bir anlam veremedim. Özellikle risklerin bu kadar yoğun olduğu bir haftada biliyorsunuz divan otellerinin CEO'su ifadeye çağrıldı. Orada bir satış oldu. Sonra tekrar serbest bırakılınca Muazzam bir alım geldi. Yani aslında ona çok bağlamak gerekir mi bilmiyorum ama ben pek bir mana veremedim. Dolayısıyla bu hafta hala riskler orta yerde duruyor. Özellikle de Merkez Bankası'nın Perşembe günü beklentilerin altında bir faiz indirimi yapma ihtimali var. Bu da borsaya olumsuz yansıyabilir. Hatta ben geçen haftaki Fatih Karahan'ın yaptığı açıklamaları da izledim. Ciddi şekilde enflasyonla mücadelede karşıdan esen rüzgarların olduğunu ve aslında biraz da şanssızlıktan dem vuruyor. İşte altın fiyatlarının yükselmesinin enflasyonist etkisinden bahsetti ve bu dedolarizasyonun aslında ciddi bir başarı olduğunu, yani %70'lerde olan dolarize olmuş ekonomiyi %40'lara kadar indirmenin önemli bir başarı olduğunu söylüyor. Tabii ki bu kadar yüksek faiz olduğu yerde bunun normal olacağını da söylemek lazım. Neyse, şimdi biz bugüne gelelim. Bugün itibariyle Merkez Bankası'nın 40,5 olan faizleri şu anda 1 puan, 1,5 puan inebilir. En azından piyasada beklenti bu. Benim beklentim 0 ile 100 arasında sabit bile bırakabilirler. Ben sabit bırakılmasının daha yerinde olacağını düşünüyorum açıkçası. Çünkü ciddi bir enflasyonla mücadelede başarısızlık konusu var. Şimdi size bu videonun başında bahsetmiştim. Fonlardan bahsedeceğim diye. Hakikaten çok fazla soru geliyor. Şimdi iki tane fon var. Bir tanesi ekranda gördüğünüz DFI, Atlas Portföy'ün serbest fonu. Bakın efendim, burada 18.216 yatırımcı var. Az değil ve portföy büyüklüğü de 3 milyar liraya ulaşmış durumda. Diğer konuşulan fonda biliyorsunuz Tera'nın TLY yine serbest fonu. Burada da 41.000 yatırımcı var ve her geçen günde yatırımcı sayısı artıyor. Şimdi DFI ile ilgili son dönemde önemli gelişmeler oldu. Ne oldu o da? Mesela bugün salı, dün itibariyle bu fon bir günde %16 değer kaybetti. Şimdi benim size anlatmak istediğim şey bu. Ben buna ilişkin belli paylaşımlar yaptım ya da hem bu videolarda hem Twitter'da konuştuğumda efendim işte biz para kazanıyoruz. Başka yerden para kazanılmıyor. Burada bu fonlar her gün %5-10 yukarı gidiyor. Siz niye buna muhalefet ediyorsunuz? Çünkü bu sürdürülemez bir getiri. Yani herhangi bir enstrümanın bir süre çok ciddi şekilde yukarı gidiyor olması onun doğru yatırım olduğunu göstermez. Yani siz hemen bir vurkaç peşindeyseniz ona bir şey demiyorum ama bu şekilde bir yatırım gözüyle bakıyorsanız bu tarz fonlarda maalesef sıkıntıya düşebilirsiniz. Bir. İkincisi, ha deyince satamıyorsunuz. Ne demek ha deyince satamıyorsunuz? Efendim 13'e ya da 13.30'a, birinde 13, birinde 13.30, 13.30'a kadar emir verdiğinizde O günün kapanışındaki fiyattan ancak satabiliyorsunuz ve para ya ertesi gün ya da 2 gün sonra, ki bunlar da 2 gün sonra hesabınıza geçiyor. Hatta 13'ten 13.30'dan sonra eğer emir verirseniz, satmaya karar verirseniz bir o gün akşamki fiyattan değil bir sonraki günün fiyatından siz bu fonunuzu satabiliyorsunuz. Yani iki gün üst üste burada olduğu gibi %10-10 düşüş olursa, mesela siz dünkü fiyatı gördünüz, bugün satmak istiyorsunuz. 1.30'dan sonra karar verdiniz satmaya. Sizin o gördüğünüz fiyatın üzerinden bir %20 daha düşün. İki gün üst üste gene %10 kaybedecekse ancak o fiyattan satabiliyorsunuz. Yani bu fonları ha deyince satamama durumu kısa vadeli alsat yapmak amacıyla fon alanlar için büyük bir handikap. Fon meselesine zaten uzun vadeli bakılması gerektiğini defalarca söyledik. Şimdi diyeceksiniz ki kardeşim %10 taban tavan meselesi var. Bir fon nasıl %16-17 zarar eder bir günde? Şimdi buraya geçmeden önce bunu anlatacağım size ama hazır fonlardan konuşmuşken dediğim gibi en başta bahsetmiştim. Bu bölümümüzün sponsoru Fonmap'in yapay zeka ile fon analizinden bahsedeyim. Fonmap yapay zekayı çok iyi kullanıyor. Hem finansal analiz anlamında hem de fonların analiz edilmesi anlamında. Mesela haftalık finansal analize baktığımızda 14 Ekim yine içinde işte bilmeniz gerekenler, öne çıkan gelişmeler, bunların hepsini görebiliyorsunuz. Hem emtialarda hem fonlarda vesaire. Ve yine sadece haftalık değil aynı zamanda günlük finansal analizi de görmek mümkün. Detaylı incelediğimizde o gün ne olduğunu daha böyle güncel bir şekilde görmek mümkün. Benim size bu noktada göstermek istediğim bir şey daha var. O da şu, yine yapay zeka ile bağlantılı, önemli olduğunu düşünüyorum. Keşfete geliyorsunuz Fonmap'te ve burada diyelim ki hisse senedi fonlarından birini detaylı incelemek istiyorsunuz. Ve bu da işte en üstten ikinci Ak Portföy'ün yabancı hisse senedi fonu olsun. Şimdi bu hisse senedi fonunun içinde ne var ne yok, bunlar nasıl etkileniyor gelişmelerden, bunları bilmeniz için ne yapmanız gerekiyor? Kapa girmeniz gerekiyor, hangi hisseleri aldığını görmeniz gerekiyor vesaire vesaire. Onu yapmaya gerek olmuyor. İşte Fonmap direkt olarak Fonmap AI genel bakışı üzerinden işte yabancı hisse senetleri başlangıçta Fed'in daha gevşek para politikası ve iyileşen küresel likiditeden fayda sağlayarak riskli varlıkları destekleyecektir. Bir, genel olarak yabancı fonlara ilişkin size bir açıklama yapıyor. Daha aşağıda da Fonmap AI detaylı değerlendirmede de o fona ilişkin, yani sizin seçtiğiniz fona ilişkin ne oluyor ne bitiyor onları gösteriyor. Yani işte size diyor ki fonun ASML ne kadar portföyünde bulunduğunu tabii ki yanında gösteriyor parantez içinde. AstraZeneca, SAP, Shell, Siemens öncülüğündeki geniş Avrupa büyük ölçekli hisse senedi ağırlığı, Fed'in ilave faiz indirimleri Bla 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 aşağı doğru siz o fonda o anda gelişen makroekonomik olayların etkisinin ne şekilde olduğunu da bu şekilde AI incelemesi üzerinden görebiliyorsunuz. Tabii ki makro dengeler değiştikçe buradaki içerik de değişiyor. Siz de ona göre kendiniz bir karar verebiliyorsunuz. Efendim şimdi burada önemli olan bu fonun içinde ne var? Şimdi ben bu fonun içinde ne olduğunu biliyorum. FinTables'tan bakıyorum biliyorsunuz. Bu fon daha yeni TEFAS'a açıldığı için TEFAS'a açık olmayan serbest fonların kendi içlerinde hangi hisselerin, hisse fonlardan bahsediyorum, olduğunu ya da hangi finansal enstrümanların olduğunu her ay açıklama gibi bir zorunlulukları yok. Açıklamıyorlar zaten ama TEFAS'a açıldığınız zaman açıklamanız gerekiyor. Şimdi açıkladıkları için biz biliyoruz bu fonların içinde hangi hisselerin olduğunu. Bakın son tabii veriye göre, yani diyelim ki ayın 6'sında açıklandı, Ekim'in 6'sında. Bana hangi veriyi açıklıyor? Eylül'ün sonu itibariyle o fonda hangi hisselerin olduğunu görüyorum ben. Neler varmış? İşte Işıklar, bir de Eczacıbaşı İlaç. Biri %57, biri %24, Petkim var %10. Biliyorsunuz Petkim de son hafta iki gün üstte taban taban oldu. Ama şu anda bu Işıklar Holding'le Eczacıbaşı İlaç ciddi şekilde taban. Ciddi şekilde taban ne demek? Tabanda çok daha fazla hala satıcı var demek. Şimdi fon dediğiniz şey ne? Fon sizin paralarınızı eşinizle dostunuzla bir yere birleştirdiğinizi düşünün ve birini de tuttunuz. Ve dediniz ki kardeşim sen bu işi biliyorsun, al bizim fonu yönet. O da tamam abi benim hiçbir şeyime karışmayacaksınız ama diyor. Serbest fon öyle bir şey çünkü. İşte ben istersem bütün parayı tek hisseye yatırırım. İstersem sepet yaparım. İstersem kredi alırım. Onunla da aynı hisseden alırım. İstersem kaldıraçlı işlem yaparım. Bana karışmayacaksınız diyor. Tamam diyorsunuz. Şimdi demek ki bu kişinin alım satım yapması için ortada bir para olması lazım. Şimdi siz eğer bir yerden sonra bu fondan çıkmak isterseniz, mesela bir kısmınız, o zaman gidip fon satım emri veriyorsunuz. O da doğal olarak sizin paranızı vermesi için elindeki hisseyi satması gerekiyor ki sizin paranızı versin. Eğer siz topluca bir fondan çıkışa ilişkin bir karar alırsanız, o da eğer tek bir hisseye koyduysa parayı onu satmak zorunda kalacak. İşte maalesef bu çeşitlendirme yapmayan ve işte ekranda gördüğünüz gibi bu fonların iyi performans göstermesinin sebebi tam tersi de eğer sürekli o fona para geliyorsa, şimdi bir sürü para varsa herhangi bir hisse senedini sürekli aynı hisse senedini alıyorsanız ve sürekli taze para geliyorsa Doğal olarak o hissenin fiyatı temellerinden bağımsız olarak yukarı gidecektir. İşte ekranda görüyorsunuz. Mesela bu hisse senedi, efendim ışıklar için konuşuyorum. 13.56 9 Eylül'de. Şimdi 13 olan bir şey 9 Eylül'de 10 Ekim'de, yani bir ay içerisinde 39 olduysa, yani 3 katına çıktıysa bunun bir sebebi olmalı. İşte bunun sebebi az önce bahsettiğim mantık. Maalesef kimseyi suçlamak istemiyorum ama tarihte çok kez başımıza gelen olaylar bunlar. Yeni para girişi oldukça bu tarz enstrümanlar yükselir. Eğer para girişi durursa ve o anda portföy yöneticisi farklı bir mambo jumbo yapamazsa, panik havası oluşup oradan parasını insanlar çekmeye başlarlarsa yapacak hiçbir şey kalmaz. Böyle bir serbest düşüşle karşılaşabilirsiniz. Efendim az önce baktım. Mesela bu hissede şu anda 26 milyon lot satışta bekleyen emir var. Şimdi 24 liraysa tanesi 600-650 milyon lira bir para yapıyor. Bu paranın oraya alıcı olarak gelmesi ve bu tahtayı kaldırması lazım ki hisse yukarı gitsin. Benzer bir şey bakın Eczacıbaşı İlaç'ta da var. Benzer tarihler 10 Eylül'de 54 iken efendim bir ay sonra 110 olmuş. Yani iki katına çıkmış bir ayda. Şimdi öyle olunca bakın oradan serbest düşüş başlamış. Şu anda 110'dan 81,5'a kadar geri gelmişiz. Burada da yine 4,5 milyon lot var tabanda. Şimdi öyle olunca ikisini beraber topladığınızda 1 milyar lira gibi bir para gerekiyor ki bu hisseler kalksın, bu fonda en azından bir getiri yaratabilsin. Ama bakıyorsunuz zaten fonun toplam değeri 3 milyar lira. Dolayısıyla işler burada kötü gitmiş ve maalesef ne zaman toparlanacağı da belli değil. İşte %16 nasıl zarar ediyoruz? Az önce söylediğim gibi normalde eğer siz sadece hisse senedi barındırıyorsanız %10 %10 düşüyorsa fonunda %10 düşmesi lazım. Ama bir de kredili işlem yapıp onunla da siz aynı hisseden alıyorsanız demek ki 100 birimlik elinizde para varken 150 birim, 160 birimlik pozisyon açabiliyorsunuz. Böylece de %10 düşmek yerine %16 düşüyor ve bu da aslında ciddi miktarda riski de beraberinde getiriyor. Çünkü ne olacak? Siz kredi işlem yapıyorsanız kredi faizleri oldukça yüksek. Bir de o kredi faizini ödemek zorunda kalacaksınız. Şimdi bu DFI'nin hikayesi. Efendim bir de ne var? Yine geçen hafta konuşmuştuk. Bir de TLY var. Onda da 39-40 milyar liraya yakın bir para var. Diğerine göre çok daha yüksek ve 41 bin yatırımcı olduğunu görüyoruz. Şimdi peki bu fonun içinde hangi hisseler var? Bakıyorsun en üstte yine portföy yönetim şirketi Tera Portföy'ün Tera Yatırım, Tera Holding.
Bunların ikisi zaten toplam %75'ini oluşturuyor. Şimdi aslında Tera Holding'e bakmaya gerek yok. Tera Yatırım ve Menkul Değerler nedir? Bir aracı kurumdur. Türkiye'de halka açık olan aracı kurumlar var mı? Var. Bunların biz bilançolarını vesaire görüyor muyuz? Görüyoruz. Şimdi bakalım bu aracı kurumun hisse senedi fiyatı Nisan 2025'te 50 liralar civarındaymış. 50-55 liralar civarındaymış. Bugün 1000 liraya kadar neredeyse yükselmiş. 50 lira ile 1000 lira arasında 20 kat fark var. Şimdi bir aracı kurum 50 liradan değerlenirken bir anda 1000 liradan değerleniyorsa bunun bir sebebi olması lazım. Ben en azından böyle bir sebep şimdilik görebilmiş değilim. En basitinden detayına girmeden neyle kıyaslayabilirsin? Rakipleriyle kıyaslayabilirsin. Efendim bakıyorsunuz İş Menkul piyasa değeri 60,5 milyar TL, Oyak Yatırım'ınki 15,8 milyar lira, Gedik'inki 14,8, böyle aşağı doğru gidiyor ve Tera'ya bakıyoruz 141 milyar lira. Şimdi piyasa değeri bölü defter değerine bakıyorsun. Diğer aracı kurumlar 2-2,5 ortalama olmasına rağmen Tera'nınki piyasa değeri bölü defter değeri 7,3. Şimdi demek ki az önce gördüğümüz Eczacıbaşı'ndaki ve ışıklardaki hareket, en azından o yükseliş hareketinin burada da olduğunu görüyoruz. Akıbeti aynı olur mu onu zaman gösterecek. Peki bu fonun içinde daha önce hangi hisseler varmış ve onların akıbetleri ne olmuş diye bakarsak, mesela hangi hisse var? Efendim Temmuz 2025'te en büyük ağırlığa sahip Vişne Maden. Şimdi ben Vişne Maden'in açıyorum grafiğini. Bakın işte Temmuz'a kadar böyle yükselmiş. Ondan sonra bir bırakıyorlar ve hisse senedi görüyorsunuz. Ta 900'lere çıkan hisse 120'lere gelmiş. Aynı az önce gösterdiğim gibi 50'lerden 100'lerden 1000'lere giden hisse sonra tekrar 100'e gelmiş. Neyse velhasıl şunu söylemeye çalışıyorum. Demek ki burada bir hareket yaptırılıyor. Sonra bıraktığında serbest bir şekilde düşüyor. Neden peki az önceki o DFI'nin durumuna düşmüyor? Çünkü herhalde ya taze para bulunuyor bir şekilde ya da yeni girişler var. Onun için bir şekilde bu döndürülüyor. Bu konu çok fazla ilerledikçe, büyüdükçe, çok göz önünde oldukça çıkışlar gerçekleşirse maalesef DFI'nin akıbeti gibi TL'nin olma ihtimali de var. Olacak demiyorum ama bu ihtimal var. Yatırımcısı da en azından bu konuda dikkatli olursa iyi olur. Şimdi bahsettiğim riskler aslında serbest fonlar için var. Normal hisse senedi şemsiyesinin altında bulunan fonlarda böyle bir risk yok. Çünkü SPK diyor ki sen bir adet hisseden ancak fonun toplam değerinin %10'u kadar alabilirsin. Daha fazlasını alamazsın. Örnek vereyim mesela Garanti Portföy'ün GHS hisse senedi fonu. Şimdi bu fonda bakıyorsunuz ağırlıklarını buradan gösteriyorum size. Efendim işte ilk sırada %9 Ağırlıkla Akbank var. İkinci sırada Türk Hava Yolları var %7. Sabancı %5,85. Böyle aşağı doğru gidiyor. Gördüğünüz gibi o SPK'nın zaten kendi mevzuatı düzenlemeleri portföy yöneticilerini mecburen sepet yapmak durumunda bırakıyor. Öyle olunca da riski dağıtmış oluyor. Az önce bahsettiğimiz şekilde öyle muazzam getiriler ya da %15, %16 gibi negatif bir takım sonuçlarla bu manada karşılaşmamış oluyorsunuz. Onun için yani hisse senedi şemsiye fonu altındaki fonları almakta bu konuda az önce bahsettiğim şekilde yüksek risk yok. Bütün fonları aynı şekilde değerlendirmemeniz için onu da sizle paylaşmak istedim. Evet, paranın alım gücünü korumanın zor olduğu zamanlardan geçiyoruz. Ama tabii ki burada faiz hassasiyeti olmayanlar için söyleyelim. Hala hem bazı makro ihtiyat tedbirler hem enflasyonla mücadele faizin yüksek olmasını beraberinde getiriyor. Şimdi yayına girmeden önce baktım. 32 günlük hala %43 faiz var. 92 günlük baktığınızda %40,5 faiz gördüm ben. Yani Merkez Bankası politika faizinin 40,5 olduğu bir yerde 43 faizi bulmak oldukça yüksek bir getiri. Onun için portföylerin hala önemli bir kısmının faiz enstrümanlarında bulunması. Bunu her hafta söylüyorum ama söylemeye devam edeceğim. Faizde paralarını tutanların tedirgin olmalarını gerektirecek bir durum yok. Döviz tevdiat hesaplarında bir artış var. Evet, bunu görüyorum ama dolarda artışı tetikleyecek herhangi bir unsur şu anda yok. Merkez Bankası rezervleri bu manada hala kuvvetli. Onun için TL cinsi özellikle faizli enstrümanlar hala getiri sağlamaya devam ediyor. Onun dışında böyle uçuk getiriler sağlayan bir takım fonların da evet alıcıları oluyor ama ihtiyatlı bir yatırımcının da çok fazla yaklaşacağı alanlar değil. Onu da ben buradaki kendi kişisel kamu spotu görevimi yapmış olayım. Evet, bu haftalık benden bu kadar. Zaten yoğun bir hafta olacak. Yine önümüzdeki hafta geçtiğimiz hafta ne oldu, bu hafta ne olacak diye konuşacağız. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar diliyorum.